Merhaba arkadaşlar, bir özel eğitim etkinlik videosunda daha beraberiz. Daha önceden e, atmıştım duygu durumları ve yüz ifadeleri hakkında bir etkinlik. E, şimdi de e, bir tane daha etkinlik paylaşacağım sizlerle. E, bunun için iki tane pet bardağı ihtiyacımız var. E, birisine duygu durumlarını çiziyoruz. Birisine de e, yüz çizip gözlerini ve ağız kısmını e, kesiyoruz. Daha sonra iki bardağı iç içe koyuyoruz. Ve çocuğumuza hangi duygu durumunu, ifade, yüz ifadesini belirttiğini soruyoruz. Merhaba Onur. Bugün seninle yüz ifadeleri ve duygularımız hakkında bir etkinlik oyunu oynayacağız. Hazır mısın? Peki başlayalım o zaman. Buradaki çocuğun ismi ne olsun sence? Onur olsun. Evet, bu Onur olsun. Sensin bu Onur. Burada Onur üzgün mü, mutlu mu? Sevinçli mi, ağlıyor mu, kızgın mı? Ne dersin? Bak bakalım. Mutlu. Burada Onur mutlu. Evet, bazen sınıfta senin de mutlu olduğun gibi. Değil mi? Evet. Peki bu da Furkan olsun. Furkan şu anda ne ifade ediyor? Yüz ifadesine bak bakalım. Hangi duygular içerisinde? Sinirli. Evet, kızgın. Bazen okulda Furkan'ın da kızgın olduğu gibi sinirli ve kızgın bakıyor, değil mi? Peki. Peki bu duygu, bu ifadeyi söyler misin bakalım? Buradaki çocuk ne yapıyor? Bu da Onur olsun. Buradaki çocuk üzgün, ağlıyor, mutsuz. Bazen sen de sınıfta olduğun gibi, değil mi? Bazen sen de ağlıyorsun, üzgün oluyorsun, mutsuz oluyorsun. Ama daha sonra geçiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, bu etkinlik videoları çocuğumuzun e, duyguları tanımasında, yüz ifadelerini tanımasında çok etkili e, etkinlikler. Bildiğiniz gibi otizmli çocuklarımız e, duyguları e, pek duyguları e, tanıyamıyor, yüz ifadelerini anlamlandıramıyor, ilişkilendiremiyor. E, bu onlar için karmaşık bir e, duygu. E, ama bunun ileride, bu çocuğumuzun ileride sosyalleşmesi için, bir gruba dahil olup e, bir şeyler paylaşabilmesi için, arkadaşlarıyla arkadaş ortamında bulunup onlarla oyunlar oynaması, vakit geçirebilmesi için, karşındaki arkadaşının işte kızgın mı, sinirli mi, öfkeli mi, sevinçli mi, bunları anlayabilmesi için bu e, duygu ifadelerini ve e, duygu durumlarını ve yüz ifadelerini bol bol tekrar edip çalışmamız gerekiyor.
E, bunu da özellikle ayna karşısında biz yapıyoruz sınıfta e, çocuklarımızla. E, siz de evde çocuklarınızla ayna karşısına geçerek işte yüzünüzü mesela aynada gülerek kendinize, işte bak ben gülüyorum, sen de gül. Ne kadar güzel gülmek, bak gülüyorum, sen de gül, hadi bakalım deyip karşılıklı güleceksiniz. Ondan sonra ağlama, üzgün ifadesini e, göstermek için üzülüyormuş gibi yapıp ayna karşısında şu anda üzülüyorum, çok üzgünüm ifadesini verip ondan da aynısını yapmasını isteyeceksiniz. İşte çok gülerek, kahkahayla gülerek aynada kendisini seyretmesini isteyeceksiniz. Bunların hepsini ayna karşısında yaparsanız e, çocuğunuz bu duyguları yavaş yavaş tanıyacaktır. E, ve ileride sosyalleşirken e, onun için kolaylık olacaktır bu duygular. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun izlediğiniz için. Başka bir etkinlik videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.